Evet, Tier Maker sitesini biliyorsunuzdur belki. Benim de aklımda vardı zaten bir waifu tier listesi yapsak neden olmasın diye. O yüzden başkasının yapmış olduğu bir tier listi biraz değiştirerek, çok fazla karakter vardı çünkü çok fazla karakter eledim. Toplam 500-600 vardır belki, ben 157 tane bıraktım sadece. 4, 5, 6, 7, 8 kategoriye ayıracağız. Yazılışlarını da değiştirdim kendim için. Bilmiyorum, geri yapamadım çünkü geri getiremedim. Ama olan waifularımızla yetinelim değil mi? Waifu'nun azı çoğu yoktur. Neyse, o zaman çok uzatmıyorum ve waifularımızı tek tek ranklemeye başlayalım bakalım. Tabii hepsi waifu olmaya layık mı acaba? Göreceğiz. Bunun husbando versiyonunu da yapabiliriz isterseniz. Ama ilk biz bir waifularımızdan başlayalım. Evet, hangisinden başlasak? Buradan başlıyorum, tek tek gelenleri alacağız. Evet, bu animeyi izledim ama neredendi? Bu karakter nasıl biriydi? Bildiğim halde şu an nasıl biri olduğunu tam hatırlayamadım. O yüzden friend'e atalım. Akame. Akame güzel bir waifu ama çok sessizdi. O yüzden onu A'ya koyacağım. Akeno, evet. Herkesin belki number one waifusu olabilir ama Rias'tan daha çok sevdiğim doğru ama onu birinci sıraya koyacağımı sanmıyorum. This is Love'a koyacağım bunu sanırım, Akeno'yu. Bu arada neye göre yerleştirdiğimi soruyorsanız bilmiyorum. Evet, Kiss X Sis'ten. Maalesef çok fazla bir waifu potansiyeli yok. O yüzden The Spicy Ones'a koyacağım. Baharatlı. Aslında baharatlı iyi bir şey olmuyor mu? Evet, ismini şu an aklıma getiremediğim animeden ama gerçekten waifu olma potansiyeline sahip. Bence A ya da B. Sanırım B'ye koyacağım. Albedo, evet. Sadık bir waifu. Albedo'yu da A'ya koyacağım Akame'nin yanına. Shokugeki no Souma'dan B'ye koyacağım maalesef. Toradora'dan yine ismini hatırlamadığım, keşke ismini bilsem hepsini de söyleyebilsem. The Spicy Ones'a geliyorsun maalesef, özür dilerim. Anna, yandere karakterimiz. Anna kesinlikle A'dan iyi hak ediyor, o yüzden S rank. Aqua. Aqua, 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 Aqua nereye gelebilir? Aqua'yı S rank'e koyacağım. Bu karakteri The Spicy Ones'a koyacağım. Hangi animeden de? Şu an hiç de fena gidiyor gibi değil yani. Bakalım Trash ve birinci waifu, number one waifu kim olacak? Kim hak ediyor o yerleri? Heyecanla izliyoruz. High School DxD'den Asya. Asya mı? Asya diyordu sanki. Çok iyi kalpli biriydi. O yüzden The Spicy Ones değil B'yi hak ediyor bence. Asuka. A olabilir mi? Zaten Evangelion'u daha tam olarak bitirmedim. Bırakmıştım. O yüzden tam karakter gelişmiş hali, yani son halini bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla B'ye koyacağım maalesef. Belki de tsundereleri sevmiyorumdur. Asuna. Ay şimdi ben bunu üste koymazsam linç yerim değil mi? <laughs> Kim ne derse desin bence Asuna gayet ortalama bir waifuydu. O yüzden bence çok kıl payıyla A'yı hak ediyor. Shimoneta'dan çılgın karakterimiz. Komik de aslında. Komik karakterleri çok seviyorum ama A'yı vereceğim ona maalesef. S olabilirdi ama olmadı, ne yapalım. Noragami'den. Noragami'nin sadece birinci sezonunu izledim. O yüzden The Spicy Ones herhalde. CC. Code Geass'i de bitirmemiş biri olarak aslında seni şu anlık çok böyle öne çıkan bir özelliği olmadığı için B'ye koyuyorum. Monster Musume'den At Girl. Centaurea. This is Love hak ediyor bence. Tek sebebi iyi biri olmasıydı, tamam mı? Chelsea. Akame ga Kill'den. Chelsea'nin de yine aynı şekilde çok öne çıkan bir özelliği yoktu. O yüzden sanırım arkadaşa koyacağım. Chitanda. Hyoka'dan seviyorum ama Ibara'yı daha daha çok seviyorum Chitanda'dan. Daha daha çok <laughs> seviyorum. B'ye koyacağım çünkü waifu potansiyeli var. Büyük. Kirisaki Chitoge. Chitoge, evet. Chitoge, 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 Chitoge. B'ye koyacağım maalesef Chitoge'yi. İsmini hatırlayamadım anime. Seni arkadaş olarak koyacağım. Hatta bunu galiba trash'e koyacağım. Onu sevmediğimi hatırlamaya başladım. Evet, ilk trash'imiz geldi. Ama ilk waifu'muz kim olacak acaba? <laughs> Gekkan Shoujo Nozaki-kun'dan ismini unuttuğum karakter B değil A'yı hak ediyor bence. Seçim yaptığım bir animede böyle seçim yapıyordu bir karakter. Ore no Nai mı? Chocola. S rankini hak ediyor bence. Chocola. Darkness Konosuba'dan A'dan yüksek mi? Güzel soru. Darkness'i çılgınlığı için S rankine koyuyorum. Yine Monster Musume'den bir karakter. Arkadaş olarak çok düşünmeye gerek yok. Hataraku Maou-sama'dan Emilia mıydı ismi? The Spicy Ones'a koyacağım. Ne? ReZero'dan Emilia mı? Number one waifu'ya koymazsam beni sevmezler. <laughs> Bunu yapmalıyım. Bırakıyorum. Ero Manga'dan galiba hiç düşünmeden trash. Shokugeki no Soma. Fake waifularımızdan. A'yı hak ediyor. Şu an bakıyorum da çok uzun sürecek gibi sanki ya. Esdeath. Akame ga Kill'den yine. Akame'den daha iyi olduğunu kabul ediyorum. O yüzden S rank. İsmini okuyamadığım karakter yine Kore wa Zombie Desu ka'dan. Çok sevdiğim bir karakter. O yüzden S rank vereceğim direkt. Cowboy Bebop. Yay, Faye. Çoğumuzun belki de ilk waifularından. O yüzden bence This is Love hak ediyor. Hı? Bir dakika, bir dakika. Bu erkek değil miydi zaten? Ino Battle wa Nichijou'dan bir tatlılığı var. Bunlarla karşılaştırmazdım. O yüzden The Spicy Ones. Danmachi'den Hetalia mıydı? A'yı hak ediyorsun. <gasps> Hinata benim ilk en büyük anime aşkım. Hinata'ya ilk number one waifu'mu veriyorum. İlk waifu'yu da Hinata'ya vermiş olduk.
Yine Shokugeki no Soma'dan çok düşünmeye gerek yok arkadaşlık. Noragami'den buraya atacağım maalesef. Dagashi Kashi. Gerçekten tasarımını çok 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 beğendiğim bir karakter. S rankini hak ediyor benim gözümde. Shimoneta'dan yine. Bu karakteri de çok seviyordum. Her ne kadar waifu olarak gözükmese de bazılarına veriyorum. S rankini hak ediyor bence. Naruto'dan Ino. B'de bırakacağım maalesef Ino'yu. Oregairu'dan bir karakter ama unuttum maalesef. Nasıl biriydi acaba? En sona bırakacağım şimdilik. Çünkü gerçekten aklıma gelmiyor. No Game No Life'dan. Belki çok laf yiyeceğim ama şu ikisinden birisi ya trash ya bu. Hadi bu olsun. Çünkü şey gibi hani olur ya, ishalsindir ama osurursun sonra çıkar sonra. <laughs> Hani tatlılığı öyle bir vermişler ki artık tatlılığı kalmamış gibime geliyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Gerçi No Game No Life izleyeli de yıllar oldu. Jibril yine No Game No Life'dan, onu çok seviyorum. O yüzden bence karakter tasarımı sayesinde S rank hak ediyor. Bu erkek değil miydi Tokyo Ghoul'daki? Tokyo Ghoul Crazy Guy? Guy? Juzo Suzuya. He went? He? Suzuya'yı da sona alalım. Yine Code Geass'ten A'da bırakacağım. Kobayashi Sanchi no Maid Dragon Kanna. Ejderha olduğu için kesin bizden yaşlıdır ama B vereceğim. Acaba bu liste için benden nefret eden olur mu? Yosuga no Sora'daki şu siyah saçlı kız. A. Ore no Imouto ga konna ni kawaii wake ga nai'dan kız kardeşi işte. Trash veresim geliyor ama arkadaş olarak diyelim. İsmini unuttuğum bir animeden yine ismini unuttuğum bir waifu. Ama çok sevdiğimi biliyorum. Her ne kadar legal olmasa da waifu olarak ona bakmıyoruz değil mi sonuçta? Lütfen kimse aramasın kimseyi ama this is love. Bu bir aşk. Şu This is Love'ın şeyini değiştirelim ya. Ne yapalım? Ultra waifu. Nasıl? Ultra waifu, evet. Bence böyle daha iyi oldu. This is Love biraz garipti. Lucky Star'dan ana karakterimiz olan bence Spicy'ye gidecek. Koneko yine DxD'ciler şimdi yavaş yavaş açılan, yumuşayan bir karakterdi. Ama ben yine de B'ye koyacağım. Onodera, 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 evet. S'i hak ettiğini düşünüyorum Onodera'nın. School Days'deki psikopat karakterimiz. Ama çok saf bir karakter olduğu için gerçekten çok sinirimi bozmuştu. O yüzden sadece arkadaş olarak diyelim. Date A Live'daki kumandan kız kardeş. Bence de Spicy Woman'a girer. Hem burayı da düzlemiş oluruz. Golden Time'dan. Gerçekten çok sevdiğim bir karakter. O yüzden evet, Ultra Waifu'yu hak ediyor. Daha dün ilk sezonunu bitirdiğim Attack on Titan'dan Krista mı bu? Krista, Krista. Karakteri tanımadığımdan çok da bir şey diyemiyorum. O yüzden şimdilik A'ya koyacağım galiba ya. Chunibyo'dan hep uyuyan karakterimiz. Arkadaş olarak da kalacak sanırım. Akame ga Kill'den Akame'nin kardeşi. Bence Spicy'de kalmalı. Kirigiri-san. Danganronpa'dan Kirigiri. Sen hak ettin Baby A'yı. Monster Musume'den kafasını çıkarabilen kız. Ama kafasını çıkarabildiği için arkadaşlarımızı ekleyelim. Ya Sword Art Online geliyor. Sadece birinci sezonunu izleyerek bu karakteri trash'e koyuyorum. Puh. Pip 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 Madam President. Golden Boy'dan. Bence çok düşünmeye gerek yok. Top alıyor. Birinci waifu ve Hinata'nın yanına hak ediyor. İkinci number one waifu'muz geldi. Aa, bu karakteri seven çok değil mi? Yamuk yapmamalısın ömtadara, yamuk yapma. Açık açık konuşalım sonuçta. Neden herkesin bu karakteri o kadar sevdiğini anlayamıyorum ben. Bence gayet ortalama bir karakter. Tavşan kostüm giydiği için mi acaba? B'ye alabileceğini düşünüyorum. Shinmai Mao no Testament'ten B'ye koyacağım. Nisekoi'dan isimlerini bilsem çok havalı olurdu değil mi? Hepsini böyle sayabilsem ama aklımda kalmıyor maalesef. B'ye koyacağım. B'yi hak ediyor bence. Sakurasou no Pet no Kanojo'dan aşırı sevdiğimi hatırlamıyorum. O yüzden Spicy Ones bence uygun oluyor onun için. Yine arkadaş Chu Ibara Mayaka diyorsunuz. Ömtadara sen kimsenin ismini okuyamadın. Niye bunun full ismini biliyorsun? Çünkü ne? Ömtadara number one waifu'ya Ibara Mayaka mı koyuyor? Ugh. Evet, Ibara Mayaka'yı gerçekten çok seviyorum. Yine Eromanga'dan mı bu? Trash. Shokugeki no Souma'dan A'yı hak ediyor bence. Megumin. Ultra Waifu'ya geliyor. Another'dan Misaki Mei. Diyorsunuz şimdi ömtadara nasıl Misaki Mei'nin tüm ismini biliyorsun? Yoksa o da mı number one waifu? Maalesef bu sefer durum öyle değil. A vereceğim maalesef. S'tekileri biraz daha çok seviyorum. Monster Musume'den Deniz Kızı karakteri. A'ya atıyorum. A'yı bence alır. Yine Monster Musume'den Yılan Kız. Bu arada böyle yılan kız falan diyorum. İzlemeyenler belki diyordur ne diyor bu falan. Resimlerini eklerim olmazsa. Bence S rank'ı alıyor. Aman tanrım, seni kötü yere koyarsam yine beni dövecekler Mikasa. Birinci sezonunu izleyip bildiklerime dayanarak Mikasa'yı resmi olarak A rank'ine atıyorum. Bakalım ne kadar kalmış? Çok kalmamış aslında. Yine Oregairu'dan ya da Oregairu muydu bu? Kafam karışmış durumda. Çok fazla waifu arkadaş olarak. Akame ga Kill'den Mine ya da Mine. Hani İngilizceden anlıyor musunuz? Mine. <laughs> Çok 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 küçük bir sebepten dolayı, sebebini ben de bilmiyorum. İçimden bir ses öyle diyor. A'yı alıyor bence. Mirai Nikki'den bombacı suçlu kız. Yine çok sevdiğim. Bence S alabilir bu. Toradora'dan neşeli karakter. Senin ismini nasıl unutabilirim? S rankini alıyor bence. Shinmai Mao no Testament'ten kız kardeşi bu sefer. Özür dileyerek seni B'ye atıyorum. Death Note'dan Misa Amane. Amane? Amane. <laughs> Her ne kadar çok saf ve aptal olsa da karakter tasarımından dolayı A rankini alır. Evangelion'dan yine unuttuğum bir kişi. Üf, yeter, isimlerini hatırlamak istiyorum. A rankini alabileceğini düşünüyorum. Mirai Nikki'den Yine sinirimi bozan bir karakter. Trash. Hiç düşünmeyeceğim. Akame ga Kill'den erkek gibi bir hanımefendi. Çok bir özelliği olmadığı için trash sanırım. Charlotte'den ya da Charlotte mi deniyor her neyse oradaki yine ismini unuttuğum bir karakter. B'ye atıyorum. Koe no Katachi'den çok sinirim bozan bir karakter. Seni direkt trash atıyorum. Kimse bana şimdi o karakter gelişimi içinde o dedi bu demesin lütfen. Lütfen. Hayır. Nezuko. Sonunda ismini bildiğim birisi. Demon Slayer'den. Yine çok fazla hype'lanan ve çok tatlı bulunan bir karakter. Aynı şekilde ben de tatlı buluyorum ama nereye koyacağım şimdi soru o. S rank? Ultra Waifu? Belki number one waifu? Nezuko'ya biraz kıyak geçiyorum ve Ultra Waifu'ya atıyorum Nezuko'yu. Uy, sırada çok sevdiğim bir karakter yine. Kurumi. Date A Live'dan ses, karakter tasarımı ve biraz yanderelik. Bence her yönden birinci sıra waifuluğu hak ediyor. Noragami'nin sadece ilk sezonunu izledim. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim ama izlediklerimden öne çıkarak trash. Date A Live'dan Origami B'yi hak ediyor. Shimoneta'dan neden bu listede olduğunu bile bilmediğim bu karakter. Trash. Yani iyi karakter ama waifu olarak görmezdim. Monster Musume'den Puppy. Bu listeyi yapan gerçekten <laughs> seviyor Monster Musume'yi galiba. Hepsini koymuş sanırım. Bence Puppy S rankini hak ediyor. Kobayashi Sanchi no Maid Dragon mıydı? O animedeki yine Big Big Oppai'lı waifumuz. Ama her ne kadar Big Oppai için bence tonlarca sevgilisi olsa da ben o tür tuzaklara düşmüyorum, tamam mı? Seni zorla B'ye koyacağım. Yine Monster Musume'den örümcek waifumuz. Yalan ve oyunlara gelmeyelim. S rank değil, Ultra Waifu. Ultra Waifu, örümcek waifu, Ultra Waifu'yu kazanıyor. Ne? Ben ReZero izlemedim. Ben Rem mi Ram mı bile olduğunu bilmiyorum bu karakterin. O yüzden en sona atalım. Puf. Sankareya'dan Reia'ydı sanırım ismi. Evet, Rhea olması gerekiyor. Arkadaş olarak diyeceğim. Evangelion'dan Rei Ayanami. Evangelion'u bitirmedim. Nasıl bir karakter tam olarak bilmiyorum. Asuka ile karşılaştırınca biraz altta kaldığını kabul etmem gerekiyor. High School of the Dead. Tüm karakterlerin karakter tasarımları çok güzel değil mi orada? <laughs> Seni maalesef B rankine atıyorum. Özür dilerim. Yine Rem ya da Ram. Kız kardeşin yanına atalım. Aman tanrım, bu da kim? Rias Gremory. High School DxD'den herkesin sevgilisi. Sen nereye atanacaksın bakalım? Ultra Waifu'muz olan Akeno'nun yanında benim için biraz altta kalıyor. S rankini vereceğim maalesef Rias'a. Chunibyo'dan Rikka. Çok tatlı bir karakter. Kim ne derse desin. Geçen Chunibyo önerdiğimde herkes o cringe utanmıştım falan yazmışlar. Neyinden utandığınızı onu izlerken tam anlamıyorum açıkçası. Hani hangi gözle izlediğinize bağlı bence o biraz ama benim için çok tatlıydı. Acaba nereye gidiyor Rikka? Boom!
Bir number one waifu daha geldi Ömtadara'dan. Bence birinci waifu olmayı hak ediyor. Kiss x Sis'teki diğer kardeş B. Aynen. K-On'dan çok tatlı ve komik bulduğum bir karakter. S rankine atacağım mı? A'ya mı? Evet, A'ya. S rankine vereceğim. Ore no Imoto ga Konna ni Kawaii Wake ga Nai'dan kesinlikle en sevdiğim karakter buydu ve üzücü şeyler olmuştu buna. Çok kötü davranmışlardı. A rankine gidiyor. Nisekoi'dan Onodera'nın güzel arkadaşı. Onodera'yı çok severim. Bakın yan yana koyayım şöyle. Onodera'yı sevdiğim kadar ben bu karakteri de seviyordum. O yüzden S rankini alacak bence. Kill la Kill izlemedim, o yüzden maalesef sona atıyorum. Çıkarmayı unutmuşum, özür dilerim. Hajimete no Gal'dan ana karakterin çocukluk arkadaşı B'yi hak ediyor. Hiç trash ve arkadaş çıkmıyor son vakitler. Aha dedim ve geldi. Sword Art Online'da ilk başlarda çıkan bir karakter. Maalesef arkadaş olacak. High School of the Dead'den deminkini atadığımdan bir üst seviyeyi hak ediyor bence. A. Eromanga Sensei. Bir trash'in geleceğini daha düşünmüyordum. Bu karakter Oregairu'dan. Bir dakika, Oregairu gay boy yazsam. Ahem ahem. Haruno Sakura Naruto'dan. Hinata'nın yanını hak etmeyecek tabii ki. Trash de deyip durmayın bence. Spicy One. Yine Chunibyo'dan tatlı bir karakter. O kadar da sevdiğimi söyleyemem, o yüzden B. Dagashi Kashi'deki yine çok fazla özelliği olmayan bir karakter. Çok düşünmeyeceğim. Arkadaş olarak diyelim. High School of the Dead'den S rank'i alabilecek bence bu karakter. Nisekoi'den erkek gibi kız. Arkadaş olarak seviyorum ama çok ayrı bir özelliği yok. Yine ismini unuttuğum bir animeden ismini unuttuğum bir karakter. Yine çok bir özelliği yoktu. B'ye koyacağım. Senko tatlı tilkimiz. 800 yaşında falandı sanırım yani legal söyleyeyim şimdiden de yani. Çok severim, tatlı bir karakter. Bence Senko S rankini alıyor ya. Overlord'dan vampir kız. A. Akame ga Kill'den Sheele. Sheele mi diyor bunlar? Mine'den daha çok sevdiğim bir waifu S rank. Chunibyo'dan bence gayet ortalama bir karakter. B'ye gidiyor. No Game No Life'tan yine belki çoğu kişinin waifusu ama sanırım A'ya vereceğim. High School of the Dead'den hemşire. Bu karakteri herkesin neden sevdiğini biliyoruz bence, açık açık konuşalım. A'ya hak eder. Koe no Katachi'den Nishimiya. Ben açıkçası çok tatlı buluyorum bu karakteri. O yüzden number one waifu'yu hak ediyor Nishimiya. Boom! Yine bir waifu daha eklendi. Arkadaş derdim en fazla. Yosuga no Sora'daki kız kardeş. Ah. B maalesef. No Game No Life'daki ismini unuttuğum karakter. Çok neşeli, dediğim gibi neşeli karakterler bence çok hoş oluyor. S rank. Monster Musume'den Sue neden bu listede olduğunu yine bilmiyorum ama I Like You As a Friend olurdu herhalde. Toradora'dan Taiga. A'yı hak ediyorsun. One Punch Man'deki o küçük uçan kız. Bence Spicy One'da kalırdı. Tokyo Ghoul'dan Toka. I Like You As a Friend'de kalırdı ya.
Watamote'den Tomoko. Gerçekten çok acıdığım bir karakterlerden. Seni nereye koysam Tomoko-chan. Tomoko A'yı hak ediyor bence. Ino Battle ve Nichijou'dan sanırım yanılmıyorsam B'ye koyacağım. Date A Live'daki ilk gelen ruh A'ya koyacağım. Kobayashi Sanchi no Maid no Dragon. Oradaki ana hizmetçi B'ye koyuyorum. Chunibyo'daki Rikka'nın ablası B'ye koyuyorum. Listemiz kocaman oldu ya, artık bitse yavaş yavaş. Mirai Nikki'deki 6. günlük kullanıcısı sanırım. Bak nasıl aklımda kalmış. A'ya koyacağım. K-On'dan B. Naruto'dan Tsunade. Çok sevdiğim waifulardan Ultra Waifu'da kalıyor Tsunade. Boku no Hero Academia'dan Tsuyu. S rank olmazdı sanırım, A'da kalacak. Himouto Umaru-chan'dan Umaru-chan. B'ye atacağım maalesef. Boku no Hero'dan Uraraka. Uraraka Ochako? Ochako Uraraka'ydı sanırım. Yine A rankine koyacağım. Full Metal Alchemist'ten hep ana karakterimize yardım eden karakter. Bu arada Full Metal Alchemist'i bitirmedim. O yüzden bildiğim kadarıyla A rankini kolaylıkla alabileceğini düşünüyorum. Konosuba'dan Wiz. Çok saf <laughs> değişik bir karakter. Komikliği yüzünden A'ya koyacağım. Date A Live'daki tatlı tavşan karakterimiz B. İsmini tamamen unuttuğum bir animeden, ismini tamamen unuttuğum bir karakter. Ama biraz sevdiğimi biliyorum. B'yi alacağını düşünüyorum. Oregairu'dan Yui. Yine neşeli karakter, yine sevdiğim bir karakter. Bence S rankini alır. Hajimete no Gal'dan ana karakterimizin sevgilisi. Deminkini B'ye koyduysak bence A'yı hak ediyor bu karakter. Oregairu'daki kız ana karakter diyelim. Yui'ye göre biraz daha az seviyorum. O yüzden seni A'ya atıyorum. Kakegurui'den Yumeko Jabami. Herkesin çok sevdiği psikopat değişik bir karakter. A'ya koyabilirim maalesef maksimum. S rank'e koyamayacağım. Herkes diyor ki Tadara Yandere'leri seviyor ama Yuno'yu nereye koyacağım acaba? <laughs> Gasai Yuno. Psikopat Yandere. Ultra Waifu. Konosuba'dan Megumi'nin kız kardeşi. Yine çok seviyorum neşeli karakter olduğu için. O yüzden S. Darling in the Franxx izlemedim. Zero Two hayranları gerçekten çok fazla. O yüzden yanlış bir şey yapmamak için şuraya koyayım en sona doğru. Ve son karakterimiz. Neredeyse 1,5 saattir kayıt alıyorum artık. Monster Musume'deki zombi kız. I like you as a friend deyip boom. Altta kalan karakterlerimiz böyle oldu. Maalesef onları bir yere koyamadım. Gördüğünüz gibi benim waifu listem böyle. Trash'ten başlayarak yukarı doğru gidelim. Yavaş yavaş. Kötü bir taste'imin olduğunu düşünmüyorum ama çok fazla kişiyi B'ye ve A'ya attık. Çünkü çok fazla ortalama ve biraz ortalamadan iyi karakter var. Ona karşı yapabileceğim bir şey yok maalesef. Ama işte birinci numara waifularım ve ultra waifularım bir sırayı bile aşmamış. Ultra waifu az daha aşıyormuş gerçi. Eğer siz de listelemek ve yapmak isterseniz açıklamaya linkini koyacağım unutmazsam. Ve sizin waifularınız kimler? Neden o waifuları seviyorsunuz? Yorumlarda waifu savaşları başlatalım. Gerçekten çok uzun sürdü bu videoyu yapmam. Umarım edit yaptıktan sonra daha çok kısalır bu. Rahat rahat izlerseniz bir saat boyu kimsenin tier list izleyeceğini sanmıyorum. Umarım kimse Triggerlanmamıştır yaptığım listeden. Bunlar benim kendi fikirlerim, kendi listem, bunu da açıklayayım şimdiden hani belli değilse. Waifularımıza sahip çıkalım. Sadece büyük oppaylılar diye listemize almayalım. Kendimize iyi bakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.